Tottenham maçında sakatlanan Mauro Icardi şu sıralar özel hayatıyla çok konuşuluyor. Eşi Wanda Nara'nın ihaneti sonrası sarsılan Icardi üzerine bir de Nara'nın uçuk tazminat talebiyle karşı karşıya kalmıştı. Mauro Icardi ile henüz resmiyette evliliği devam eden Wanda Nara, rapçi L-Gante ile aşk yaşamaya başlamıştı. İddialara göre Wanda Nara, Galatasaraylı Yıldız'dan otuz sekiz milyon beş yüz bin euro nafaka talep etti. Mauro Icardi, Arjantin'in önde gelen üç avukatı Laura Piro, Guadalupe Guerrero ve Elba Marcovecchio'dan oluşan güçlü bir hukuk ekibi kurmaya karar verdi. Bu üçlü, üst düzey davalardaki müthiş itibarları ve sicilleri nedeniyle hukuk dünyasında mahkemelerin üç dişi aslanı olarak biliniyor. Öte yandan Arjantin basınında yer alan bir diğer habere göre ise Icardi'nin aklında boşanıp çocuklarının da velayetini aldıktan sonra Türkiye'ye temelli yerleşme fikri var. Ancak bu iddia resmiyet kazanmış değil. Galatasaray forması giyen Icardi son günlerde eşi Wanda Nara'dan dolayı gündemden düşmezken kendisi için ilginç bir talepte bulunuldu. Görenler de ufak çaplı bir şaşkınlık yaşadı. Bir Galatasaray taraftarı CİMER üzerinden Cumhurbaşkanlığına yazdığı dilekçeyle Icardi'nin Türkiye A Milli Futbol Takımı'nda forma giymesini talep etti. Dilekçede Türk milli takımının santrafor pozisyonundaki eksikliğine dikkat çekildiği ve Icardi'nin bu açığı kapatabileceği ifade edildi. Filenin sultanlarının yıldızı Melissa Vargas üzerinden örneklendirilerek Montella tarafından da dile getirilmiş olup Icardi'yi milli takımda görmek istediğini ifade etmiştir. Alacağınız karar Yüce Türk milletinin itibarı ve iyiliği için olduğu açıktır. Doğru kararı alacağınızdan en ufak şüphemiz yoktur. Denilen başvuru kısa sürede sosyal medyada geniş yankı buldu. Bu başvuru sonrası herkesin aklındaki soru, Icardi Türk milli takımında oynayabilir mi? Bir futbolcunun milli takım değiştirebilmesi için belirli kriterlere uyması gerekiyor. Normal şartlarda FIFA kurallarına göre Icardi'nin milli takım değiştirmesi söz konusu değil ancak FIFA Eylül iki bin yirmide milli olma kurallarını değiştirdi. Getirilen bu yeni üç kural için Icardi şartları sağlayabiliyor. O şartlarsa şunlar. Bir oyuncu en fazla üç kez resmi veya hazırlık maçında milli formayı giymiş olmalı. Oyuncu bu maçları yirmi bir yaşını tamamlamadan oynamış olmalı. Oyuncu ilk milli takımının Dünya Kupası veya Avrupa Şampiyonası finallerinde yer almamış olmalı. Son milli maçı üç yıl veya daha eskiye dayanmalı. Peki Icardi bu şartları sağlıyor mu? Getirilen bu yeni üç kural için Icardi şartları sağlayabiliyor. Çünkü bu üç kuraldan yola çıkıp değerlendirirsek, Icardi yirmi bir yaşına kadar sadece bir kez Arjantin'de A milli takımda oynadı. Resmi maçlarda oynadı.
Ancak hiçbir zaman büyük bir turnuvada yer almadı. En son iki bin on sekizde milli takımda oynadı ve üzerinde altı yıl geçti. Bu yaşananlar sonrası ise akıllara Icardi'nin Galatasaray'ın eski C E O'su Erden Timur'a söylediği sözler akıllara geldi. Icardi, "Türk milli takımında oynamayı çok isterdim. Böyle bir imkanım olsa elimden geleni yapardım" sözleriyle böyle bir ihtimal karşısında mutlu olacağını dile getirmişti.